Şimdi ben bilmiyorum abi. Ben baya en son cidden yıllar önce falan oynadım. Kanka bak yayında İbo üstünde şu an.
Kolay değil. İbo.
Ali. Ali de tahmin et nerede?
Ali puh.
Puh amına koydum.
<laughs> Amına koyayım birbirinize sektirdiniz oğlum.
<laughs> Ne yaptın gerçekten tükürdü amına.
<laughs>
Birbirlerine sektiler.
Pezevenk.
Götüne sok.
Ali şunu al. Al ye. Al.
Hayır hayır. Dur alacağım, dur dur.
<laughs>
Alıyorum. Dur hayır.
Al al al. Al ye amına koyayım.
Ha, hayır dur. Hayır hayır. Onu yapacaktım işte. Onun kurgusunu yapacaktım.
<laughs> At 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 at.
Evde fındık getirecekti. <laughs> Dur dur getiriyorum, bekle bekle.
Künteki aleykümselam. <laughs> Aleykümselam.
Mal amına koyayım.
Eğlendiğin şeyi sikeyim. İyidir Lucifer, senden ne haber?
Fındık almaya gitti amına koyayım.
<laughs>
Salak bu çocuk. Fındık almaya gitti amına koyayım. Heh, geldi.
Hoş geldin Milyar Lawrence, hoş geldin.
Alo İbo.
Ver at. At.
Ver.
A.
Atıyorum. Ah attım.
A.
Geldi mi?
A.
<laughs> Geldi. Nasıl gözüktü bilmiyorum.
Gerçekten.
Farkında değilim şu an. İbo sen bana ver. İbo sen bana ver.
Dur dur.
Of.
Badem istiyor musun?
Ver bakayım fındık.
Badem var bak.
Badem dur, bademi getireyim.
Al al.
Dur amına koyayım.
Al al.
Fındık ver ha.
Yok Ali çerez dükkanı açacak.
Eyvallah. Ya.
Gerçekten kurguya 10 puanım 10 üzerinden 10 ya.
Amına koyayım.
<laughs>
Öyle.
İbo.
MF. MF.
İbo bak. Sana bir tane daha fındık atıyorum. Geliyor mu? Geliyor mu?
At a. A.
Geldi mi?
A. Geldi.
Gerçekten inanılmaz.
Ben de gitme.
Oğlum buna ışık açın lan. Ha, benim fener kapalıymış.
Beyler neydi bu, 10 derece altı mıydı?
Aha. Eksi olacak. Hayır 10 derece değil.
Oğlum şu oyun parlaklığı yok mu daha açılmaz?
UV göstermiyor.
Aa oyuna koşma eklemişler oğlum sonunda.
Şimdi
Ama stamina da.
koşma eklemişler de 2 saniye falan koşabiliyorsun amına koyayım.
Evet, stamina, bir de stamina eklemişler yanında, çok iyi. Gerçekten verimli bir koşma.
Hı hı.
Oğlum eğilerek koşabiliyorum, what the fuck? Beyler bu oyunda bir şey var biliyor musunuz? Eğilince daha hızlı gidiyorsunuz. Saçma ama öyle yani. 3 kişi de Ahmet edit falan yapıyordur şu an. İşleri olacak onun birkaç gün sonra. O yüzden şimdiden edit yapıyor. 10 derece 10 derece altı bulamadım şu an.
Işıklar çalış.
Hello. Give us a sign. Give us a sign.
Show mercy, show.
<laughs> Şu an
Öyle zaman. Van Persie mi?
biri dilendi.
Aa,
Lan.
Ha.
ışıklar kapanıp açıldı. Şimdi bir dakika.
Onu ben yaptım abi.
Ben de oyun ah, İngilizce bu arada. Ben İngilizce oynuyormuşum galiba en son. Bilmiyorum.
Ama önüme ışık tutsana ya. Termometreyle gidiyorum ben.
T'ye bas.
O ben şey aldım. UV'm var.
Oğlum el feneri de alaydın ya ekstra.
Bir de haç aldım. Görevini yaparım.
Elon Player teşekkürler takip için. Zorluk modu intermediate. Orta yani. İbrahim sen Buldun mu bir şeyler?
Hani barınak hızlı bakıyorum ben.
İbo aç. Parmak.
Göremedim.
Give us a sign.
Ya İbo sen niye alıyorsun şunu artık? Alma ya şu parmak izini.
Tamam İbo. Beyler hayalet yokmuş, çıkalım.
Sen ne yapamıyorsun amına koyayım?
Nerede? Nerede?
Bu odada mı lan?
Aşağı mı üst kat mı?
Aşağı aşağı
Aşağı en aşağı. En aşağı.
Amına koyayım, daha aşağıda az önce laf ediyordum.
kemikli odanın yanında.
Ananı sik.
Ananız.
İbo ne oldu?
Sesini ben de duydum.
Ananı sikeyim. Kapandı, kapı kapandı.
<laughs> Ne oldu?
Mami kemiği çektim kanka.
Oğlum.
Arkam geldi geçen ya.
Kemiği çektin diye mi öyle oldu?
Yo yeni çektim ama.
Dayı bu tuvalet, bu tuvalet, bu tuvalet. Bura bura. Tuvalet.
Dur geliyorum dur.
Tuvalet mi?
Giriş katı.
Kaç? Dur dur.
Gel gel.
Tuvalet mi? Nerede ki?
Nerede?
Aynen onu öyle gözüme sok da görmeyeyim. Bura bura.
Nerede?
Ali bura. Burada iki oldu.
İbo. İbo 10 12 derece. Dondurucu soğukluğu yok beyler ya.
Burada iki oldu bu.
Evet ama buraya o zaman diyorsun.
EMF.
Ananı kapıyı kapattı. Arkada kapı kapattı.
10 derece oldu. Ha tam bura bura. Evet.
Arkayı siktir et. Benim üstüme.
Tamam o dondurucu olması için eksi olması lazım bu arada.
Aha.
Tamam şey dur.
Salonda iki oluyor. İki oluyor ya buralarda.
Dondurucu yok.
Bak buralarda iki oluyor.
Tuvalet mi dışarısı mı? Neresi?
Işığı kapattık ya Prime.
Valla demin tuvalette iki oldu.
Tuvalet mi?
Şimdi dışarıda iki oluyor.
Allah. Acaba
Bak burada bak iki oluyor. Şu an iki burada.
Vay orospu çocuk.
Tam kirişte amına koyayım burada. Bu nasıl salak bir yer oğlum, mal mısın?
Oğlum
Ya içeride olursun ya dışarıda.
Hayalet geri. Bir dakika.
salonda değil ya. Burada burada. İbo. Lobi tuvalet arası.
He orada bir yerde işte.
Neyse ben tuvalete şeyi koydum. Bir eşya toplayalım. Nerede bizim kar?
Ne?
Eko hoş geldin.
Ananı yapma yapma.
Ya şu elimizdekileri güzel bir şekilde nasıl koyuyoruz?
Üstümü kapalı.
F.
F ile. Geliyor geliyor.
Ananı sikim geldi beyler.
<laughs>
Ora mı? Ora mı? Ora mı? Ona göre söyle.
Tuvaletten çıktı, tuvaletten çıktı galiba.
Tuvalette
İbo geldi İbo.
Geliyor. Ay.
Masa etrafı loop. İbo.
Lupluyorum, lupluyorum, lupluyorum.
Tamam İbo geliyor. İbo çifte loop. Tamam ez ez.
Dön, dön, dön.
Tamam oğlum ez la.
4 oluyor, 4 oluyor.
Alamaz. Ananı İbo hızlandı. İbo Bloodlust amına koyayım.
ne oluyor oğlum?
Ne bulolas, ne bulotlas.
Oğlum gitmiyor İbo. İbo bu beni yakalayacak. İbo yakalanıyor.
Aa Ali sen <laughs> kovalamacada mısın şu an?
İbo ben uzaklaşıyorum.
Masada dönüyorlar amına koyayım salondaki.
Öldü.
Oğlum o
What?
Öldü.
Allah Allah.
geçmiş olsun Ali.
Oğlum nasıl öldüm lan? Çok saçmaydı oğlum.
Ali'nin dildosu düştü.
Anla ki öyle. Ali herhalde akıl sağlığımız çok mu cici oldu?
Yarım saat hayalet gitmedi ki. Nereye gidebilirim?
İbrahim, you and me.
Yalnız
Bu arada çıkış noktası tuvalet ya. %100 tuvalet.
çıkış tuvalette. 4 gördüm ben en fazla.
Ali bayağı iyi olmuşsun.
Allah'ım yarabbim çıldıracağım.
Amına koyacağım şunu. Düzgün at şuraya.
Dondurucu soğukluğu yok beyler. Tamam mı?
Are you here? Give us a sign.
Tamam sen bir konuş burada, ben geliyorum.
Ama hayalet yanında bir hayalet simgesi var. O yanıyor mu?
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim, ne oluyor?
<laughs>
Dur dur.
Orospu çocuğu senden korkuyorum ben zaten.
Koy onu. Ha, tamam koy onu.
Böyle tepki mi verilir?
Mami yanında Spirit Box var mı?
Var.
O Spirit Box'ı eline al. Bak al bir eline.
Allah Allah.
<laughs>
Orada yanında bir hayalet simgesi var. Kesin.
Ben kitap almaya gidiyorum.
He. Evet.
O eğer konuştuğunda o yanarsa o Spirit Box var demektir.
Alo. Pardon. <laughs>
Alo ne yapıyor?
<laughs> Alo ne gerizekalı.
<laughs>
Are you here?
Hayırlı cumalar deseydin daha iyiydi.
Give us a sign.
Yanıyor mu o hayalet?
Give us a sign. Yok. Yanmıyor.
Çarpı mı yanıyor Mami?
Hayır, ikisi de yanmıyor. Are you here?
Evet.
Ananı sikim, yandı yandı yandı.
Ne yandı?
Ya, hayalet ya,
Oo, alın
Mami öldü, Mami
ananı sikim.
sıfır olmuş.
Öldüm amına koyayım.
öldü, Mami öldü.
Bu ne biçim hayalet ya?
Kardeş böyle olmaz ki.
Ne hangisi yandı peki? Hangisi yandı Mami?
Bilmiyorum, ikisi de yandı galiba, bir şeyler oldu. Dikkat. Ananı sikim cam.
İşte mi yandı?
<laughs>
Ha, saldırı sırasında olduysa olmaz bu arada. Bu ne?
Ne bulduk? Baş bulduk.
<laughs> Beyler. İbo MF full olmadı değil mi?
İbo bir şey diyeceğim. Bu nasıl
İbo MF.
MF 4 oldu.
bu nasıl Oğlum bu nasıl
Yok MF.
Tamam.
orta zorluk götüm.
Yani sana saldırırken sadece 4 oldu.
İbo ufak bir şey yapsana.
Level 5 yok.
Bir UV'ye baksana içeri. Ha, şey.
Ghost Orb da yoktur.
Beyler <laughs>
Freezing zaten yok.
Freezing de yok. Evet. Ghost
götten
Phantom ya da Poltergeist.
Orb yok.
götten sallayarak bulmamak.
Kitap bile almamış.
Poltergeist neymiş? Bak.
Ghost Orb var mı? Ben kamera koymuştum.
Aa telefon çaldı lan. Ananı.
Dostumuz var mı? Kamyonda.
Kim telefon çaldırabilir?
Dost hangisi oluyor?
Bak adam beyler chat.
Bu mu?
Çeşmeyi açtı, telefonu çaldırdı. Böyle eşyalarla falan oynuyor. Bu kim olabilir?
Bakayım bir.
Ali bu mu la?
Kesin tek sadece şey mi var kesin bildiğimiz? Neydi lan?
Koy bir.
Ghostwriting var. Hmm.
F ile koy.
İbo burada, İbo burada, gitme gitme İbo.
Saldırı yapıyor, saldırı yapıyor.
Aa çıkış noktası orası.
Saklan saklan.
Nanı sikeyim geliyor.
İbo kaç, İbo kaç. Tamam devam et İbo. Yetişemez sana.
Karakter yorulma.
4 MF oluyor ya.
İbo geliyor hala. Hala geliyor. Devam et kaçmaya. Tamam gitti İbo gel. Geliyor.
Soğukluk yok, tamam. MF de yok. Poltergeist ya da Mare beyler. Ya Poltergeist ya Mare. Şey var mıydı Fingerprints?
Ona bakması lazım bu arada. Gitti İbo.
Kanka Fingerprints yoksa şey olamaz. Poltergeist olamaz.
İbo kaç, İbo kaç.
İbo.
Amına
Koydu mu odaya Dots'u İbo?
<laughs> İbo
İbo koydu mu odaya Dots'u?
koydum da ağzımda doğdu.
senin şeye bakman lazım İbo. UV ile bakman lazım. O belirleyecek şu an. Poltergeist UV yoksa Mare.
Beyler Dots var galiba.
Yani.
Dots yanıp sönüyor. En son biz öyle bulduyduk.
Ya Dots bir şey belirlemiyor kanka şu an.
Belirliyor, belirliyor.
Geliyor mu la?
Hayır.
Belirlemiyor mu?
Hayır, EMF yok, freezing yok.
Geliyor herhalde.
Ölme lan, kaç kaç.
Nanı sikeyim.
<laughs> Saklanmıyorum. Bir yere saklan.
Koş orospu çocuğu.
Öldü galiba.
Yok lan. Ya aga yoruluyor ya.
Bu bir yere saklanamıyor mu?
Ağzımda hissediyorum.
Kanka ya Polter ya Mayor herhalde ya.
Nasıl?
Dur bakalım.
Öldü.
Öldün. <laughs> Geçmiş olsun. Ananı sikeyim, ben var ya çok fena item basmıştım.
Ananı
Hepsi gitti.
yine mi?
Oğlum eşyaların rengi değişince garip garip olmuş ya.
Şimdi bro. Ali al UV'ni siktir git hayat.
Ben <laughs> UV hangisi lan şu?
Ya İbo ananla
Ha, şu değil mi? Tamam.
Şu arkası
şu
Şu kask
kırmızı noktalı.
kafalıklardan da alın arkadaşlar.
kafalıkları unutmayın. Açıyorum.
Bir de ben ne alsam? Bu ne lan?
Anahtar, evin anahtarını aldın mı?
Kapalık mı? Aldım aldım.
Evin anahtarını aldım. Al.
Kapalık hangisi amına?
Kafalık şuradaydı. Askılıktaydı.
Tamam, bu ev güzel ev ya.
Bitirmişsiniz. Kahpeler.
<laughs> Nasıl?
Kitap aldınız mı? Kitap alayım.
Kitabı al.
Al kitap al.
Ben de Spirit Box aldım. Ben de Spirit.
Kitapsız.
MF aldın mı İbo?
MF aldım, fener aldım, kitap aldım.
Tamam o zaman.
Beyler çamaşır... Aa, oje buldum.
Vallahi mı?
Aha.
Nerede?
Ha.
Konuşalım.
Ali bak.
Alamıyorum, yerim yok, alsanıza. Bir de kemik var burada.
Nerede?
Kemiğin fotoğrafını da çekin. Burada çamaşır odasında. Nerede o? Getir getir getir. Toplanın beyler, ayin yapacağız.
Ananı dur.
Geliyorum.
At şunu ama. Ha şimdi çalıştırdım.
Çalışıyor mu?
Tamam.
Hani ya?
Ha şu an çalış. Aa, ne oldu lan? MF mi çalıştı?
Hey, are you here? Ghost, are you here?
Mami yes no diye bir cevap yok ya, varmış ya.
Var oğlum. Are you here?
Ama yananlardan oluyor.
Neydi? İsmi neydi? İsmi neydi? Rıdvan Aleykümselam.
Feneri kapatsak mı?
İsmine bakmadık değil mi?
Ghost, where are you?
İsmine
Ghost, where are you?
bakmadık galiba.
İsmine bir bakalım Rahim. Are you here?
How old are you?
Osman'mış.
Osman mı?
How old are you? Gerçekten mi?
Cid
Dur.
Oh my god man, Osman mı?
Oğlum.
Neymiş?
O zaman
Helen Martinez.
Aynen, yalnızlara cevap veriyormuş. Bir yalnızken
Hadi görüşürüz.
Helen, are you here?
ne bak.
Helen, are you here?
Kapı kilitlendi ama neyse. Önemli değil.
Oğlum bu ne?
Aha 2 oldu.
Helen, how old are you? Lan konuşamadım.
Beyler
Sen onu Ali git bakayım, ben de sorayım bir de.
Anlamadı ben. Kaç bu?
Helen, where are you?
burada tam 2.
Helen, where are you?
İbo ben bir yukarı dondurucu bakayım.
Salon. Salonda olabilir mi?
Helen, are you here? Helen, where are you?
Are 3 oldu salonda.
Beyler bu Ojo yarra yemiş ya. Çalışmıyor bu.
Salonda 3 oldu. Televizyonda 3 yanıyor. Televizyondan çıkacak galiba.
Samara ana bura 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 9 derece oldu burası.
Samara mı? Bura mı?
Evet burası.
Tamam bunu da koydum.
Kitap var. Kitabı nereye koyayım? Kitabı nereye koyayım? Şu masaya koyayım mı?
Koy bu aynen.
Biri mi inliyor?
Orası mı? Derim ben.
Ya burada 9 oldu. Bir de 3'e MF 3 de burada oldu.
Şu an şunu da o şeyi de götürek. Ouija'yı da oraya götürelim.
Dondurucu soğuk değil, değil mi?
Alın.
Hı.
Attım o Ouija'yı.
<laughs> Ne yapıyorsun amına koyayım?
Atsana, getir getir kamerayı. Ananı sikeyim. Bir şey oldu lan.
Ne oluyor lan?
Saldırıyor gibiydi.
Helen, are you here?
Kamera, Ali kamerayı al sen. Mami sen misin?
Bu benim, ben video kamera aldım.
Helen, give us a sign.
Başka neler alabiliriz?
Kamerayı şu an izleyebiliyorum ben. Elindeyken.
Aa yazıyor. Lan bir şey yazıyor.
Ne diyor?
Lan ilk başta niye gittiğini görmedim de A dedi, L dedi. Al. Hallway, hallway. Hallway, hallway.
Tam burası işte.
Hallway'deyiz zaten amına.
Hallway burası lan. Dışarı değil mi oğlum? Orası salon.
Ama
Hallway. Hallway'di aslında burası yani.
Oğlum salon.
buranın derecesi no, ama burayı gösteriyor derece vesaire.
Şey. Where are you? Hallway dedi vallahi.
Hallway nere? Ne demek? Salon değil mi?
Hallway.
Koridor.
Koridor mu?
Koridor işte şu koridoru.
Hı.
İlk koridorda yandı zaten şey.
Koridor diye.
2 EMF.
Ama şu an burada 6 gösteriyor.
Ama bilmiyorum. Kaydı mı kaymadı mı?
Şu şeyi spirit şey, Oijo'yu kapat ya.
How old are you?
Akıl sağlığımızı sikecek.
Dur how old are you? Ha yazıyor yazıyor. How old are you? 5 54 54 yaşındaymış.
Sakarya mık?
Lan.
Nerelisin diye sor bir daha amına koyayım olmuş.
Bir dakika.
Oğlum muhabbet etme lan.
Adamla sohbete mi geldik?
Şeyin gidiyor oğlum, akıl sağlığın düşer.
Are you angry?
Adamla sohbete mi geldin Ali?
Dolayı kanıtta Spirit Box'ı şey yapabilirim. Tamam. Konuşamadım. Spirit Box yok mu yanında?
Yok mu Spirit Box'ı?
Dondurucu soğukluk ne alaka?
Oijo'yu çıkart, Oijo'yu çıkart da öyle dene Spirit Box'ı.
Oo, anasını bellemiş defterin.
Tam Ghostwriting var mı?
Ne yazmış?
Sövmüş.
Yok.
<laughs> Orospu çocuklar.
Öyle mi? <laughs> Salın beni abi.
<laughs> Ghostwriting var.
Tamam.
Bu arada dondurucu soğukluk yok. 7 derece oluyor.
Bir şey diyeceğim. Birini tek kişi kalsın. Şey Oijo'yu kapat, at oradan. Spirit Box'ta
Freezing.
Where are you?
konuşmaya çalışın. Spirit Box'ta konuşmaya çalışın.
Ha.
Where are you?
Çıktım ben kamyondayım.
Bir bu
Yazıyor mu lan?
Hallway ya.
Ghost Orb bakıyorum da göremedim.
Hallway.
İbo Ghost Orb yok gibi ya, görmüyorum.
Give me a sign.
Diğer tarafa da koyalım bir tane olmadı.
Ben de atıyorum beyler.
Dots projektör dediğiniz ne şimdi, bu mu?
Aha.
Ege aleykümselam.
Bu ne?
Hayır.
Onu koydum ben, bir tane koydum dostu.
Şu işte dots bu. Dots bu. Koy, aldım şu an.
Tam koy onu.
Koydum koydum. Koydum la koydum.
Koydum ha, koydum. Onu nasıl anlayacağız şimdi?
Beyler hallway'e dedi ama. Ben bir hallway'e koydum bir tane.
Vallahi iyi, sen de oraya koy. Ne diyor? Kemik memik var mıydı la burada? Çekeceğimiz bir şey var mı? Fotoğraf makinesi var mı?
Kemik çamaşır odasında vardı kemik. Bu ne ananı sikeyim.
Beyler Spirit Box'ta çarpı yanıyor bu arada. Haberiniz olsun. Ruh telsizini silin.
Yani yok mu?
Yok yok yani.
O zaman Spirit Box'ı eleyeyim mi?
Hı hı. Eleyelim yani.
UV de yok.
Şey
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Geldi.
Geldi.
Ali
Geldi aslan geldi. Aslan geldi aslan.
Mami geliyor mu arkandan?
Ali gir dolaba gir.
Mami geliyor Mami. Mami geliyor.
Kaçtım. Dolaba girdim. Oğlum bu karı lan.
Oğlum şarkı söylüyor.
Çamaşır makinesine girdim. Pardon, çamaşır odasına girdim.
Oğlum kim açtı benim kapımı?
Beyler şarkı söylüyor. Ananı sikeyim.
Şarkı söylüyor lan. Ninni söylüyor la bu.
Evet evet.
Oğlum çok kötü.
Huntress.
Huntress geldi amına.
Huntress'in hayaleti.
<laughs> Huntress geldi amına.
Ananı sik.
Ananı sikeyim yapma ya. Ne yapıyorsun?
Öldüm ya. Oğlum kapıyı açıyor bu.
Açar.
Saklandığım yeri açtı.
Oğlum ışığı kapatıp şeye saklan direkt.
Işığı kapatıp saklanacaksın oğlum.
Ha ben ışıkla...
Aynen aynen.
Oğlum ışıkla saklanıyordum galiba ben. Bilmiyorum ki.
Ha. Olsun ne oldu bu?
Işıkta mı saklanıyordum görmedim. Ne yok?
Ne işaretlediniz ki?
MF level 5 yok değil mi?
MF level 5 de yok.
O yok.
Dots var mı?
Ananı.
Fingerprints de yok mu?
Ay.
Vallahi görmedim hiç.
Dondurucu soğukluk var mı ya? 3 oluyor. Eksi olması gerekmiyor mu?
Kaçta oluyor ki?
Dondurucu yok. Dondurucu eksi de oluyor oğlum işte.
Tamam, Dots'u bilmiyoruz.
Tamam o da.
Ghost Orb yok. Ne kaldı?
Ghost.
Amına koyayım bu ne? Hayalet kalmadı Ali.
<laughs> Ben de onu diyorum oğlum.
<laughs>
Değil mi? Ruh telsizi ya.
Beyler şu Ouija'yı ya bir şey diyeceğim.
Hayalet kalmadı benim.
Siktimin Ouija'sını kapatıp tek başınıza biri konuşmayı denedi mi? Gerçi Spirit Box yok dedin değil mi
Tamam Ali.
Ha.
sen? Ali çarpı gözüküyor dedin.
Yok. Evet bak elimde çarpı görünüyor o.
Spirit Box
MHZ'nin altındaki çarpı yanıp duruyor.
Tamam dondurucu da yok. Myling kalıyor oğlum geriye. Myling ne?
Mining'i nasıl buluyorsun? Ne işaretliyorsun?
Ananı sikeyim.
Kanka
Ya beyler gel.
Writing'de ne
Spirit Box'ta Freezing'i kaldırınca Myling kalıyor geriye. Bu ne oğlum, sürünüyor bu garı. Bodrum'a gitti. Myling kalıyor geriye, bilmiyorum.
kaldırınca
Oğlum bu orta zorluk değil bu arada. Götümüzü sikiyorlar bayağı yani. MF'yi kaldırınca Myling gidiyor işte.
Aa, Mami kaç MF? Mami MF kaç?
atak veriyor.
MF 4 ya. 5'i zorlar mı acaba? Ya ben sadece şu an
Çekiyor.
İyi.
Ghostwriting'den eminim.
Şunu nasıl açıyorduk şeyi?
Diğerlerini Ali bence
Ha bu böyle mi açıyorduk?
Böyle böyle gözüküyor.
Ali Spirit Box konusunda yalan söylüyor bence. Onu denememiz lazım biraz da.
Oğlum yalan söylemiyor mu? Yalanım yok ama.
Ali Spirit Box'ı kapatırsak MF 5 olması gerekiyor. Sen bak MF yok 4'e çıkıyor en fazla gördüm.
MF'ye dikkatli izledik mi geldiğinde? Emin.
Oğlum siz bir gidin konuşmayı deneyin adam akıllı ya.
Ha İbo dur.
Ali çağır bakayım, sen delilenmişsin zaten.
Apa İbo yeter artık ama sen git biraz.
İsminiz <laughs> İs
La ben konuşamam amına koyayım, sen konuş.
sen konuş.
Allah seni kahretsin.
Hap iç. Bir tane daha iç.
3 hapı değiştim beyler.
Göm bir tane daha.
Haberiniz olsun.
Oh maşallah. Ali koridorlar ve odanın arasında git konuş işte.
Mami sen de MF'yi bir daha bir kontrol et.
Neydi ismi neydi? Elena mıydı?
MF
Helen miydi?
Gelirse.
bakıyorum ben, bakıyorum gelirse göreceğim.
İbo ismi neydi?
Helena. Helena Martinez. Helen Martinez.
Helena Martinez. Where are you?
Helen.
Helen.
Helen işte.
You coward.
Challenge.
Show yourself.
Orospu falan de.
Orospu. Oğlum yok öyle öyle. Oğlum sürekli etrafta bir şey.
Sor, sor, soru sor işte, cevap verirse.
Bu nerelidir?
How old are you?
Portekiz'de falan olsa
Where are you? Where are you deyince genelde bir yanıyor ya.
Portekiz takımlarından yenemedik ki hiç amına koyayım.
Yok Mami çarpı yanıyor yani Spirit Box'ta.
Allah Allah. Oğlum Ghostwriting o zaman bir tek Myling kalıyor beyler. O da MF 5 istiyor yani.
Bak kesin olarak neleri tik çizdiniz?
Bir dakika şu
Bak Ghostwriting'i tek iş. Ah dur.
ananı sikeyim.
MF MF'yi ne yaptın?
O kamera falan bozuluyor oğlum bu geldiğinde.
Attım o hallway'e attım. Hallway.
Ters döndü oğlum MF, göremiyorum Ali.
Harbi mi? Ya oğlum o hallway'e attım
Ya
Merdivenden geliyor, merdivenden çıktı.
dedim.
yok, aşağıda aşağıda.
Geri indi.
Saklandım.
Ali şuraya MF'yi düzeltmen lazım.
Oğlum kamera bozuluyor lan.
Tamam gelip düzelteceğim. Gelip düzelteceğim. Dur dur.
Dots oynuyor bu arada oğlum. Dots oynuyor.
Dostan var o zaman.
Hayır bu ne anlama geliyor bu?
Yanıp sönüyor mu?
Işık sürekli ışık şey yapıyor.
Bir dakika.
Kap
O hep yapıyor ki. Geçen biz oynadığımızda da yapıyordu.
Ya
ne demek ki, ben Dots'u bilmiyorum. İlk defa gördüm.
Ne bileyim dostu biz de bir anlamadık geçenki çektiğimizde.
neymiş bak ne diyor? A laser grid of light that can reveal the silhouette of a ghost.
<clears throat>
Ha silüetini gösteriyor diyor Ghost'un.
Silüeti gözükmüyordu. Işıklar oynuyordu sadece. Kamera var valla da Ghost Orb koridordan bir
Ya Mami anasını...
Hay amına koyayım ya. Oğlum MF'yi görmem lazım şu an. Ali geliyor, merdivenden çıkıyor.
Mami bitince söyle.
Merdivenden çıkıyor.
Saklandım saklandım.
Hmm.
Allah iyi saklanamamışım. Gelme. Arkamda. Ne sikeyim bakamıyorum.
Koridora bir tane video kamera koysak bu. Ali şu an şeyde. Aşağıda dur, aşağıda.
Öldün mü lan?
Oh oğlum yemin ediyorum kalbim duruyordu.
Geri geldi odaya. Salona geri geldi ama.
Oğlum çok korkunç lan. Anasını siktim.
Ali gel, Ali gitti, Ali gitti, çabuk gel şunu çevir hadi. Bırak oraya.
Oldu mu? Ha.
Tamam.
Başka ne lazım?
Ne isteyecektik? Şu koridora da bir tane video kamera bırakın la. Belki burada Ghost Orb vardır.
Evet oğlum. Onu diyorum ben de. Nerede bu?
<clears throat>
Bir de kamera var.
Video kamera yok ki başka oğlum burada.
Bir tane mi var?
Fotoğraf çekme kamerası var.
En son geldiğinde bakamadım ama dörttü daha önce. İbo sen konuşmayı dene.
Şarkı söyleyerek odama geliyor şu anda. Çok konuşulacak gibi değil yani.
Ninni spor.
Değil mi? Hala söylüyor.
Çık oğlum, saldırıda değil ki şu an.
Ne oldu sana?
Saldırı yapmıyor. Ninni söylüyor da saldırmıyor. İbo. Ah!
Oğlum evin dışına saldırıyor.
Lan nasıl saldırmıyor üst katta?
Kanka 4 EMF ya. 5 olmuyor hiç.
Kapı falan açıyor.
Aktivitesi onda.
<clears throat> Ali gel şu kameraya bak ya da düzelt bir şey yap.
Evet.
Bütün
Ha var finger var.
Şuraya şuraya.
Nasıl var oğlum?
Hani nerede?
Evet var var bak. Aa bak pencerede.
Aa evet var.
Aa ben baktığımda yoktu bu arada. Yeni yapmış. Beyler o zaman freezing yok değil mi kesin? Freezing yok.
Hı hı.
Polter ya da Myling beyler. MF 5 olmuyor.
Ha.
Polter olabilir. Ama Spirit Box'ın olması gerekiyor bu sefer de. Ya Polter ya Myling.
Şimdi Freezing net yok diyorsunuz. Level 5 net diyorsunuz.
MF 4 de oğlum, o 5 değil.
Saniye 5 oldu.
Dur tamam, bir kez daha bakalım.
Görmedim işte.
Bir kez daha garantiye alalım. Bir kanka ana bacı söv bir.
İbo hakkını helal et.
Bir ana bacı söv. <laughs> Gelsin.
İbo hakkını helal et.
Görüşürüz.
Are you here, are you here konuş hadi sen.
Ne diyecek ya?
Ananı sikeyim.
Ananın
<laughs> Kaç kaç. Yok bak 5 olmuyor, 4 maksimum.
Mami.
Tamam ya, sikerler. Polter beyler, Polter derim ya.
Beyler acaba Spirit Box, bak şimdi fark ettim. Hayalet gelirken Spirit Box yandı. Sadece hayalet kısmı yandı. Daha gelen şey
Kanka belki de cevap vermiyordur. Anlıyor. Anlayıp konuşamıyor olabilir mi? Ben tamam, ne saldırınca ne saldırmayınca ikisine de 5'i görmedim, onu diyorum.
olacak. Tamam gidelim ya beyler, hadi görüşürüz.
Ya beyler Polter Polter ya.
Tam Polter diyek.
Değilse de anasını sikeyim yani.
Ne oldu ya?
Değilse de amık yani.
Oğlum hayır, kanıtlar onu gösteriyor zaten. Yazı var, parmak izi var.
Hı. Kapat amına koyayım.
Tamam kapıyı kapatıyoruz böyle.
Kapıyı kapat. Benim itemlarım geri gelecek mi?
Sen öldün.
Ya nasıl abi?
Ne? Lan mining miymiş gerçekten?
Gerçekten inanılmaz bir hayat. Gerçekten iğrenç.
Ya siktir git ya. Nasıl mining olabilir oğlum?
İnanamıyorum ya.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm taking that crown from you.